Bu hikayenin başlangıcıydı. Hevesle attığımız Anadolu cennetlerinden Sivas şehrine. Koyulhisar, Akseki köyü Yukarı Ağıl mahallesinde bu başlangıç pek çok hayali içerisinde barındırıyordu. Bir hayalimiz vardı gönlümüzde, heyecanla büyüttüğümüz. Bir sevdamız vardı Anadolu'muza kalpten adadığımız. Nasip ettiği tüm bu hayaller için şükürler olsun Rabbimize. Daha çok hayal var niyete giren. Adım adım gidiyor işte bu yolculuk. Nasip olup da gerçekleştirdiğimiz Yukarı Ağıl Köy Konağı ve Müzesi'nin yüzde seksenini sağ salim tamamladık. Gelecek günlerde yüzlerce tebessüm gönüllerde sohbetle dolup taşıyacak Allah'ın izniyle. Tüm bunların yanında bir de Sayın Başkanımız mahallemize o hep özlem duyulan bir köy fırını yaptırmış. Yaylasıyla çocukluğumuzun geçtiği bu topraklarda köylerimize, topraklarımıza sevdamızı bir kez daha yeniledik. Bir de kalplerimizi dağlayan bir şehidimiz var. Afganistan'da şehit mertebesine nail olan Bahattin Yıldız. Şehidimizin anısına bir de şadırvan yaptırdı kıymetli kardeşi Perihan Hanım tarafından. Duaların okunduğu bir köy. Yukarı Ağıl köyü. Can suyu getirildi işte bu canım topraklara. Hacı Altunbaş ve oğulları Hacı Karakullukçu ve bir de Akseki muhtarı öncülüğünde. Hayırlara vesile olmak ne mutlu, ne mutlu dualarda buluşmak. Allah emeği geçenlerden razı olsun.
Her adımımız vefa, adımımız sevda, kıssadan hisse. Yitirdiklerinizle ulaşıyoruz yarınlara, dualarla avutuyoruz özlemleri. Geçmişte bu köyün topraklarında yaşamış, Hakk'ın rahmetine göçmüş tüm yaşlılarımızı da şükran ve minnetle anıyoruz. Temelini attığımız her projemizde. Çıktığımız bu yolda desteklerini bizden esirgemeyen herkese, sponsorlarımıza sonsuz teşekkürler. Birlikte sohbet ve sevgiyle güzel yarınlara.